Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Clash Yıl Dönümü Mücadelesi'nin 3. bölümü ile karşınızdayım. Bu seferki düzenimiz bir tık zor dostlarım ama size göstereceğim taktikle çok rahat bir şekilde üçleyeceksiniz. Bana güvenin. Şimdi dostlarım, videonun başındayken de şöyle ufaktan bir hatırlatma yapayım. Discord'umuzda özel 2 altın red çekilişimiz var. Bekliyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmına Discord linkimizi koydum. Oradan direkt gelebilirsiniz. Aynı zamanda Klan Savaşı Lig oyuncularımızı da Discord'dan seçiyoruz. Bazen başkentte de eksik saldırılarımız kalınca Discord'daki arkadaşlarımız yardım ediyor. Yani bayağı aktifiz orada. Hala gelmediysen dediğim gibi koş gel. Şimdi saldırımıza biniciden başlayacağız. Klan Kalesi'ndeki birlikleri çıkarmamız lazım. Bir biniciyi yollarsanız Klan Kalesi çıkacaktır. 14 yazan diğer taraf var. Oradan bir dev bırakırsanız hemen tüm birlikler köşeye gelecektir dostlarım. 2 tane buz golemi, bir tane süper binici var Klan Kalesi'nde. Şimdi devimiz ölecek. Birazdan bir tane daha dev yollayacağız dostlarım. Şöyle devimiz öldü. Bir tane daha gönderelim. Gayet güzel çünkü iyice köşeye çekmemiz lazım. Teklinin menziline girecektir. Şimdi ikinci gönderdiğimiz dev ölmeye yakın. Hemen bir valkür ve bir tane zehir büyüsü göndermeniz yeterlidir. Orası bitti. Şimdi sağda solda altın ve iksir depoları var. Birer tane sinsi bırakın. Orasını sinsiler halledecek. Şimdi kraliçe yürüyüşünde devimizi gönderiyoruz. Kraliçemiz, şifacılar, çırak koruyucumuz ve bir tane de balon dostlar. Böyle mayın kontrolü için ve bir tane de öfke büyüsü atmayı ihmal etmeyin. Gayet güzel. Gerisini kraliçe halledecektir. Rahat olun, arkanıza yaslanın. Panik yapmaya gerek yok. Herhangi bir büyü harcamanıza da gerek yok dostlar. Güzel. Şöyle kaya saçarı da indirdi. Gider ayak bir tane yapıştırdı valla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle ilk sayını da indirdik. Güzel. Şimdi bundan sonra arkadaşlar köstebeğimizi yollayabiliriz. Klan kalesi düştü. Çok güzel. Kaya saçarı ilerlerken kaya saçarı zaten inecektir. Merkeze doğru köstebeğimiz güzel bir yol kat edecek. Çok güzel. Şöyle hop. Güzel de sersemletti orayı. Gayet güzel. Bir öfke büyüsüyle de kraliçemi desteklemek istiyorum bu noktada. Çünkü rakibin kraliçesi bize kilitlenecek. Gayet güzel. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten sağda solda dikkat ederseniz dostlarım sinsiler temizlik yapıyor. Bir tane kelle avcısı gönderdim de çok böyle gerekli değil zaten. Kraliçe dediğim gibi iş yapıyor. Gayet güzel. Görüyor musunuz buz golemleri ne güzel patlıyor patlıyor. Dondurma etkisi yaratıyor. Bir tane daha öfke büyüsü gönderdim hazır donmuşken oralar. Gayet güzel. Şöyle bir tane son buz golemi de patlayınca artık bir şey kalmadı dostlarım. Şöyle son rakibin kraliçesini indirdik. Şimdi belediye burada açılacağı için ben bir görünmezlik attım. Hem şifacıları korudum hem kraliçeyi de korudum. Görünmezliklerinizi bu şekilde atın. Bir tane de iskelet büyüm vardı. İki tane teklinin arasındaki okçu kulesine gönderdim. Hem iki tekliyi kraliçeyi oyalıyor bu şekilde dostlar. Elimizde 3 tane dondurma, 2 tane görünmezlik var. Şöyle gördüğünüz üzere bir tane daha görünmezliği atıyorum. Tekli kilitlendi bize çünkü. O tekli var ya, kilitlenmeseydi atmaya gerek de yoktu dostlar. Şöyle bir tane dondurma var elimde. Atayım mı? At gitsin aga. Hiç önemli değil. Tekli yoksa bayağı canımızı okuyacak bundan sonrası. Şimdi elimizde 3 tane büyük kaldı ya, artık kullanmasak da olur. Şöyle kraliçenin özelliğini birazdan patlatıyorum. Hop yapıştır gitsin. Güzel. Şimdi bundan sonrası köşelerde Tesla'lar var. Onları halletmekte dostlar. Herhangi bir şekilde bakmanıza bile gerek yok kraliçeyi. Şöyle halledecektir. 30 saniyemiz kaldı. İkişer balon sağa, ikişer balon sola. Gayet güzel. 8 tane sinsimiz var. 4 tane sağa, 4 tane sola bırakırsanız Çok güzel bir şekilde üçlemiş olacaksınız. Yani birazcık kraliçe yürüyüş kısmı zor arkadaşlar. Biliyorum, o kraliçe yürüyüş kısmını halledebilirseniz tamamdır. Gayet güzel. 3 tane büyü arttırdık. Yani aslında burada zor olan kısım ne biliyor musunuz? Görünmezlikleri kraliçeyle, tamam mı? Kraliçeyi öldürtmeden, özelliğini kullandırtmadan şifacılarla birlikte tam ortalayıp atmanız. Eğer bunu başarabilirseniz tamamdır dostlar. Yoksa öfke büyüsünü atmakta bir şey yok. Dondurma büyüsünü atmakta bir şey yok. Sadece o görünmezliği güzel atın. Yaparsınız bunu. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.